Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde kalıp menüsünden ayrım yüzeyi komutunu göstereceğim. Bu komut ayrım yüzeyimizi oluşturmak amacıyla kullandığımız bir komuttur. İlk olarak ayrım yüzeylerini ayrım çizgilerine göre oluşturan bir komuttur. Gördüğünüz gibi ayrım çizgisini referans alıp ayrım yüzeyimizi oluşturmuş oluyor. Yine buradan opsiyonelden geldiğimiz zaman bir eğrimizi belirliyoruz ve bu eğrimize göre yöntemi belirleyip uzatma işlemini veya kesilmiş düzlem olarak ya da yürüt diyerek işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz. Yürüt diyorum. Yönümü belirliyorum. Yönümü belirledim. Bitiş yönümü de aynı yönde belirliyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi diğer düzlemlerime referans alıp işlemini gerçekleştirmiş oldu. Buradaki kenarımı seçmediğim için burada çıkıntının olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer komutum ise eğrimi belirliyorum. Gördüğünüz gibi bir kenar belirliyorum. Ve bu kenara göre ayrım yüzeyimi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi buradan mesafemi ayarlayabiliyorum. Yine açımız varsa açılı bir şekilde olmasını istiyorsak açımızı belirliyorum. OK'lediğim anda ise gördüğünüz gibi ayrım yüzeyimi oluşturmuş oldu. Bir diğer komutum ise bir eğri belirliyorum. Eğrimi belirliyorum ve bir bitiş düzlemi belirleyerek ayrım yüzeyimi oluşturmuş oluyorum. OK'lediğim anda ise gördüğünüz gibi kenarımı düzlemime göre işlemiş oluyor. Yani ayrım yüzeyini oluşturuyor. Bir sonraki komutum ise bir yön belirliyorum. Yani bir kenarımı istiyor. Yine profil diyorum. Gördüğünüz gibi bu iki yön profil arasında işlemini gerçekleştiriyor. Burada yeşil oka gelerek tümünü bırak diyorum. Profil olarak burayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi buraya referans alarak işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bir kenar daha belirliyorum. Ve o kenar dalgalı bir şekilde gördüğünüz gibi işlem gerçekleştirebiliyor. Yine buradan Z yönünde omurga dediğim zaman ise bir eğri belirliyorum. Parçamın yani ayrım yüzeyimi o yön doğrultusunda işlemini gerçekleştiriyor. Yine buradan paralelleyerek ise bir, bir yön belirleyip o yön doğrultusunda Z ekseninde paralel bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi yönlerini belirlediğim anda ayrım yüzeyimin şekil değiştirdiğini görebiliyorsunuz.
Aynı şekilde X yönünde de yönlendirme diyerek yine X ekseninde referans alıp ayrım yüzeyimi oluşturabiliyorum. Yine X ekseni eğer istediğim zaman ise X ekseninde yine yön belirlediğim zaman işlem gerçekleştirmiş oluyor. Normalliyorum. Burada yapıştır dersem şeklimi seçtiğim anda ayrım yüzeyimi şeklime yapıştırmış oluyor. Bağlantı bölümünde bağlantı diyorum. Otomatik dediğim anda ise gördüğünüz gibi bağlantı noktalarını göstermiş oluyor veya kendimiz bir nokta istiyorsak o nokta arasında da bağlantımızı oluşturabiliyoruz. Ekle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bir nokta belirliyorum ve bu nokta doğrultusunda bağlantımı oluşturmuş oluyor. Sil dediğimiz zaman ise noktamı seçip silme işlemi gerçekleştirebiliyorum veya değiştir diyerek ise değiştirme işlemi yapmış oluyorum. Yine yuvarlatma diyerek doğrusal, gördüğünüz gibi doğrusal bir şekilde yumuşatma dediğim zaman ise paralel, yani kenara paralel bir şekilde işlemini gerçekleştiriyor. Yine etki düzenle dediğim zaman ise etkisini düzenlemiş oluyorum. Buradan seçiyorum. Etki alanını belirliyorum. OK dediğim anda ise işlemim gerçekleşiyor. Yine buradan ölçeklenme dediğim zaman ise doğrusalda ebatını arttırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ölçeğini arttırdık. Yine nereden nereye dediği zaman, yani başlangıç yani bitiş noktasından arttırabiliyoruz. Bükme dediğim zaman ise yine doğrusal, doğrusal bir şekilde gördüğünüz gibi bükme işlemini gerçekleştiriyor. Yine bitiş olarak, yani nereye dediğimiz zaman ise yine bükme işlemini yapmış oluyor. OK dediğim anda gördüğünüz gibi ayrım yüzeyini oluşturmuş oldum. Bir diğer komutum ise yüzey belirliyorum ve ben bu yüzeyi bir kenar belirlediğim anda o yüzeye paralel bir şekilde ayrım yüzeyini oluşturmuş oldu. Gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştiriyor. Bir diğer komutum ise köşe noktasını seçiyorum ve ben bu köşe noktasına bir yarıçap belirleyip okeylediğim anda ise yarıçapı büyük gelmiş olabilir. Okey diyorum. Gördüğünüz gibi bu noktaya yarı dört yarıçapında bir ayrım yüzeyi oluşturmuş oldum. Bir kenarımıza rahat bir şekilde ayrım yüzeyini oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yine son olarak ise yüzeyimi belirliyorum. Buradaki yüzeyimi belirledim. Buradan yine bir kenar belirliyorum. Bitiş düzlemini belirliyorum. Yönümü belirlediğim anda ise açılı bir şekilde olmasını istiyorsak açılı bir şekilde veya sıfır diyerek de açısını vermemiş olabiliyoruz. altı derecelik bir açı olmasını istedim. Gördüğünüz gibi bitiş düzlemine göre kenarımı Ayrım yüzeyini oluşturmuş oldum. Siz de istediğiniz parçalara göre rahat bir şekilde ayrım yüzeylerini oluşturabiliyorsunuz. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.